Cümleten selamun aleyküm. <clears throat> Bir konu hakkında size bilgi sahibi etmek istiyorum. Bu da e, Hes kodu e, hakkında. Tabi herkes bilse de çoğu insan bu Hes kodunu almayı bilmiyor. Bu yüzden ilk önce e, Play Store e, uygulamamızdan e, yani şu uygulama, buradan e, Hayat Eve Sığar uygulamamızı indirip burada kuruyoruz. Kurduktan sonra e, şekildeki gibi e, internetimizde açıksa şu şekilde e, giriyoruz. Hayat Eve Sığar uygulaması. <clears throat> Ondan sonra iki e, kısım açılıyor. Hes kodu sorgulama ve Hes kodlarım e, hakkında. Ondan sonra şu Hes kodlarım yazan bölüme girip burada ben almışım şu anda. Hes kodum gözüküyor. Ondan sonra başka bir Hes kodu alacaksak da şu bölümde e, yeni kod ekle diye bir bölüm var. Buradan yeni kod ekleyip çocuklarımız için falan da e, kod alabiliyoruz. Yani şu şekilde bastığımızda bize süresiz, tarihli, ona göre e, şey sunuyor, yani bilgilerimizi istiyor. Biz de bu bunları doldurarak giderek yani e, ondan sonra Hes kodumuzu alıyoruz. E, daha sonra da <clears throat> diğer bir geri geldiğimizde bir işlemde de Hes kodu sorgulama diyor. Buraya da e, şuradaki Hes kodlarım yazan bölüme şu şekilde basılı tutarsak e, bu kodu sil e, ve kopyala diyor kıyında. Şuraya bastığımızda bu Hes kodunu kopyalıyor. Kopyalandıktan sonra da şöyle geri gelip şu şekilde Hes kodu sorgula bölümüne yapıştırdığımızda şu şekilde arama bölümüne basıyoruz. Gördüğünüz gibi riskli değil diyor. Yani bu numara e, bu uygulama yanımızdaysa Hes kodlarım e, dediğimizde her nereye gidersek gidelim e, bu kodla işimizi görebiliyoruz yani. E, bana zaman ayırdığınız için ve dinlediğiniz için teşekkürler. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olup e, videolarımı da beğenirseniz sevinirim.